Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Asalet, gençler sana emanet Kılıçdaroğlu.
Balkon.
Birleşe birleşe değiştireceğiz. Bir otoriter yönetimi demokratik yollarla göndereceğiz. Ve Türkiye'ye huzuru getireceğiz. Türkiye'ye bereketi getireceğiz. Türkiye'ye kardeşliği getireceğiz. Türkiye güzel bir ülke ve bu güzel ülkede hepimiz dostça yaşayacağız. Bunun sözünü veriyorum size. Bugün aynı zamanda Hıdrellez, baharın gelişini bize müjdeliyor. Ben de size baharı vaat ettim. Güzel baharlar gelecek diye. Emin olun bu ülkeye güzel baharları getireceğiz. Beraber getireceğiz. Birlikte getireceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz. Birlikte sandığa gideceğiz. Birlikte oy vereceğiz ve sonra sevincimizi bütün dünyayla paylaşacağız. Evet, biz ülkemize baharı getirdik. Evet, biz ülkemize demokrasiyi getirdik diye haykıracağız. Bütün dünya bunu duyacak. Çiftçilerin tarım kredi kooperatiflerine veya bankalara olan borçlarının faizlerini sileceğiz. Çiftçiyi toprakla barıştıracağız. Çiftçi üretecek, herkes kazanacak. Çiftçi üretecek, Türkiye kazanacak. Çiftçi üretecek, her evde huzur, her evde bereket olacak. Çiftçi üretecek, artık buğdayı dışarıdan almayacağız. Muzu dışarıdan almayacağız. Çileği dışarıdan almayacağız. Nohutu, arpayı dışarıdan almayacağız. Canlı hayvanı dışarıdan almayacağız. Eti dışarıdan almayacağız. Her şeyi kendimiz üreteceğiz. Kendimiz tüketeceğiz. Artanı da ihraç edeceğiz. Herkesin kazandığı, herkesin kazandığı bir Türkiye bizim Türkiye'miz. Dolayısıyla birlikte mücadele edeceğiz. Sevgili gençler, hazır mısınız? Değişime hazır mısınız? Gençler, önünüzde çok büyük bir fırsat var. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez gençler otoriter bir yönetimi kullandıkları oyla gönderecekler. Çünkü siz ilk kez 5 milyon 300 bin genç, bir daha ifade edeyim, 5 milyon 300 bin genç sandığa gidecek ve Türkiye'nin kaderini değiştirecek. Demokrasiden yana var mısınız? Özgürlüklerden yana var mısınız? Alın terinden yana var mısınız? Üretimden yana var mısınız? Herkesin kazandığı bir Türkiye'den var mısınız?
Herkesin kazandığı bir Türkiye'den yana olmak, herkesin huzur içinde yaşamasını sağlamak gençler sizin elinizde. 5 milyon 300 bin genç gidecek ve otoriter bir yönetimi değiştirecek. Bu ülke size teşekkür edecek. Ama dünya siyaset tarihçileri şunu yazacaklar. Türkiye'de otoriter bir yönetim vardı. Gençler sandığa gittiler, demokratik yollarla bir otoriter yönetimi değiştirdiler. Siz o zaman hep beraber sadece Türkiye için değil, dünya gençliği için de örnek olacaksınız. Grev anayasal bir haktır, engellenemez. Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. Bütün anayasal haklarınızı vereceğim. Bütün anayasal haklarınızı. O konuda endişe etmeyin. Bir şey daha. Depremzedeleri en çok kucaklayan Mersinliler. Size sadece ben değil, Türkiye'nin size minnet borcu var. Türkiye'nin. 350 bin depremzedeyi kucakladınız. Onların dertleriyle dertlendiniz. Onların sorunlarını çözmek için oturdunuz, çaba harcadınız. Dolayısıyla sadece ben değil, sadece Türkiye değil, aslında dünyaya önemli bir dayanışma örneği de verdiniz. 350 bin kişi geldi, burada sizlerle beraber yaşadı ve siz onların sorunlarını çözmek için onları kucakladınız ve sorunların çözülmesine katkıda bulundunuz. Ben bütün depremzedelere söz verdim. Evleri yıkılan, dükkanları yıkılan, ahırları yıkılan bütün depremzedelerin evlerini, işyerlerini ve ahırlarını yapacağım ve 5 kuruş para almadan onların hakkını teslim edeceğim. Bir daha ifade ediyorum. 5 kuruş almadan, bir kuruş almadan onların evlerini, dükkanlarını yapacağım. Çünkü evi yıkılan insanlar, dükkanları yıkılan insanlar, deprem sonrasında hayatını kaybeden insanlar, bunlar büyük acılar çektiler. Tam 43 imza 23 belgeye atıldı. Bir daha ifade edeyim. 23 ayrı belgede 43 imza var ve bunların tamamı kamu görevlileri. Depremzede ise sadece bir kez gidiyor tapu dairesine ve imzayı atıyor, dükkanını veya evini satın alıyor. Yani onun hiçbir günahı yok, hiçbir kusuru yok. Anayasa diyor ki idarenin kusurundan kaynaklanan zararı idare telafi etmek zorundadır. Anayasal bu gereği olarak, anayasanın gereği olarak bunu sağlayacağız. Depremzedelere evlerini, dükkanlarını yapacağız, teslim edeceğiz. Öyle 20 yıl borçlanma falan olmayacak. Bunların yaptığı gibi olmayacak.
Gidip propaganda yapıyorlar. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu gelirse temelini attığımız iş yerleri veya evler yapılmayacak. Allah Allah. Dünyanın en saçma şeyi. Ya niye yapmayalım? Hangi gerekçeyle yapmayalım? Sen daha Samsat'taki deprem sonrası evleri yıkılan yıllarca önce Samsat'taki vatandaşların hala bir kısmı konteynerde oturuyor. Van'a gittim, Van depreminden sonra hala insanların bir kısmı konteynerde oturuyor. Onların da evlerini yapacağız. Onlara da güzel evler yapacağız. Dirençli evler olacak. Depreme dayanıklı evler olacak. Bunların tamamını yapacağım. Söz verdim, sözümden asla dönmeyeceğim. Para nerede diyorlar. Parayı nereden bulacaksın diyorlar. Emekli için de söyledim. Onlara da söz verdim. Önümüzde Kurban Bayramı var. Gideceksiniz Kurban Bayramı'nda 15 bin lira paranın yattığını göreceksiniz. Ananızın ak sütü gibi çekeceksiniz ve torunlarınızla beraber huzur içinde o parayı harcayacaksınız. Diyorlar ki parayı nereden bulacaksın? Bakın sevgili Mersinliler, Bay Kemal tam 27,5 yıl devlette çalıştı. Maliye Bakanlığı'nda 27,5 yıl. Bütçe nasıl yapılır? Tasarruf nasıl yapılır? Paralar nerelere harcanır? Planlaması nasıl olur? Bütün hayatım bununla geçti. Buradaki tercih şudur. Eğer bütçeyi kim yapar? Siyasi otorite yapar. Siyasi otorite paranın beşli çeteye verilmesini öngörüyorsa para oraya gider. Emekliye, işçiye, esnafa verilmesini öngörüyorsa para oraya gider. Onlar beşli çetelere, Bay Kemal vatandaşa çalışacak. Emekliye çalışacak, işçiye çalışacak, çiftçiye çalışacak, esnafa çalışacak. Sizler için çalışacağım. Bir şey daha. Benim öyle saraylarda falan gözüm yok. Ne sarayı ya Allah aşkına? Ben sizler gibi yaşamaya alışkınım. Sizler gibi yaşayınca ben mutlu oluyorum. Mütevazi yaşamak istiyorum. Çoluğumla, çocuğumla, torunlarımla beraber olmak istiyorum. Saraylar bize göre değil. Hele hele saray bana göre hiç değil. Allah nasip eder sizlerin oylarıyla Cumhurbaşkanı seçildiğimde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Çankaya'sına çıkacağım.
Yeteri kadar kamplaştırdılar, yeteri kadar. Artık komşu komşunun kimliğini sorgulamaya başladı. Komşu komşunun inancını sorgulamaya başladı. Her birimiz sinir küpüne dönmeye başladık. Buradan çıkmamız lazım. Buradan çıkacağız. Herkesin kimliği Bay Kemal'in başının üstüne. Herkesin inancı Bay Kemal'in başının üstüne. Herkesin yaşam tarzı benim başımın üstüne. Herkese saygı duyacağım. Benim görevim seçerseniz, benim görevim bir evde çocuk aç mı, aç mı? Okula giderken karnı doyuyor mu? Evde huzur var mı? İşsizler varsa işsizlerin işi var mı, gücü var mı? Benim görevim o ve ben onlarla uğraşacağım. Bunlar başka işlerle uğraşıyorlar. Sarayda oturuyorlar, halktan koptular. Sarayda 3 yerden, 5 yerden aylık alanlar var. Dünyanın parasını kazananlar var. Köşeyi dönenler var. Mersinliler, size sözüm var. O 3 yerden, 5 yerden aylık alanların tamamını keseceğim. Tamamını. Ayrıca anneler, ekonomik krizin yarattığı buhranı en çok sizler hissediyorsunuz. Evinizde, mutfaklarda görüyorsunuz bunu. Sıkıntıları görüyorsunuz. Pazara çıktığınız zaman aldığınız aylığın pazar masrafını bile karşılamadığını görüyorsunuz. Ben şunu da çok iyi biliyorum. Hiç meraklanmayın. Beraber göndereceğiz onu. Beraber göndereceğiz. Hiç meraklanmayın. Beraber göndereceğiz. Her ailenin asgari bir gelir güvencesinin olması lazım 21. yüzyılın Türkiye'sinde. Eğer bir aile yoksulsa aslında 85 milyon insan yoksul demektir. Dolayısıyla herkesin karnının doyduğu bir Türkiye güzel bir Türkiye'dir. Aile destekleri sigortasını Allah nasip ederse getireceğiz. Hiçbir ailenin geliri asgari ücretin altında olmayacak. Öyle beslenme çantası uygulamasına da son vereceğiz. Çocuk okula gidecek, arkadaşlarıyla beraber suyunu içecek, sütünü içecek, yemeğini yiyecek, karnı tok evine dönecek. Böylece anne ya acaba beslenme çantasına ne koyayım diye asla düşünmeyecek. Böylece anneler çocuklarınızı huzur içinde okula gönderebileceksiniz.